Boya kutusunu önüne koyuyor oğlum. Bir kuş çizmemi istiyor benden. Kül rengine batırıyorum fırçayı. Bir dörtgen çiziyorum. Üstüne bir kilit. Üç çubukta. Oğlum, gözleri dehşet dokuyor ki bana. Ama bu bir hapishane. Yoksa bilmiyor musun baba kuş çizmeyi Oğlum diyorum ona. Ayıplama beni kuşların biçimini o Kalem kutusunu önüme koyuyor oğlum. Bir deniz çizmemi istiyor benden. Kurşun kalem alıyorum. Siyah bir daire çiziyorum. Oğlum, Diyor ki bana, ama bu siyah bir daire baba. Deniz çizmeyi bilmiyor musun yoksa? Ona diyorum ki, oğlum eskiden deniz çizmekte ustaydı. Ama bugün oltayı aldılar benden. Ah yaklaşmış oysa. Mavi renkte konuşmamı da hesapladılar. Özgürlük balığını yakalamamda. Resim defterini önüme koyuyor oğlum. Buğday başa çizmemi istiyor benden. Kalemi alıyorum. Bir üçgen çiziyorum ona. Resim sanatındaki bilgisizliğime şaşırıyor oğlum. Şaşkın şaşkın diyor ki. Üçgenle başak arasındaki farkı bilmiyor musun baba? Ona diyorum ki. Oğlum. Eskiden başağın biçimini bilirdim ben. Somunun biçimini, gülün biçimini. Ama bu metalik çağda ormanın ağaçları silahlı adamlara katıldı ya. Güller lekeli gizlere büründü ya. Silahlı başaklar çağında kuşlar silahlı, kültür silahlı, din silahlı. Bir somun alsam İçinde tabanca buluyorum. Bir gül koparsam silahını da mu Bir kitap alsam kitapçıdan parmaklarımın arasında patlıyor. Yatağımın kenarında oturuyor oğlum. Bir şiir okumamı istiyor benden. Gözümden bir damla yaş düşüyor yastığa. Korkuyla izliyor oğlum ve diyor ki Ama baba bu göz yeşil şiir değil. Ona diyorum ki Oğlum büyüdüğün zaman Arap şiir kitaplarını okuyunca Sözcükle göz kardeş olduğunu göreceksin. Ve Arap şiirinin yalnızca parmaklar arasından çıkan bir damla göz yaşı olduğunu. Oğlum kalemlerini boya kutusuna ölme koyuyor. Bir yurt çizmemi istiyor benden. Fırça titriyor elimde. <laughs> Ağlayarak düşüyorum.